Merhaba. Öncelikle 30 Ağustos Zafer Bayramı herkesin kutlu olsun. Bugün resmi tatil. Biz de tatili fırsat bilip Fatih kardeşimle feribotla karşıya geçtik. Saroz bölgesindeki dalış noktamıza vardık. Dalışa ilk başladığımızda birkaç tane karette karette denk geldi. Onların videosunu da çektik. Yine dalışımızı gerçekleştirirken çok kalabalık bir liça sürüsü denk geldi. Sürüden Fatih ile beraber birer tane avladık. Güzel videosu var. İyi seyirler.